Merhaba, bugün bitenler videosu yayınlayacağım. Biten ürünlerime bozulan, e, kuruyan rimeller falan var. Neyse. Hmm, şişelerin üstü çok pis, bayağıdır bekliyor çünkü. L'Oreal'in miseler suyu var. Bu benim en sevdiğim su, en iyi makyajı en iyi temizlediğini düşündüğüm su bu. Bu arada biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Ee, Marie Claire'in vücut spreyi var. Ben bunun kokusunu hiç beğenmediğim için şişenin yarısını zor kullandım, attım. Bundan zaten çok kullanıyorum. Benli'nin koyu renkler için olan asetonu. Yine miseler su var Diadermine'ın ama ben sevemedim, bilmiyorum. Bir garip. Purline'ın Yasemin ve Kantronlu duş jeli. Bu çok güzel kokuyor. Şöyle şunları iki. Çok seviyorum ben bu deodorantı. Bu kadar sanırım, beş tane. İyi. Arada attıklarım da var sanırım. Çok güzel kokuyor. Ferah. Böyle yazın falan resmen koltuk altınızı çok ferahlatan ürünler bence. Bir tane Age Rewind var, bitirmişim. Note'un ıı, Mattifying Extreme Wear fondöteni bu. Baya güzel. İkincisini kullanıyorum şu an, bitti bu. Hmm, tarihi geçtiği için atılan badem yağım. Fa'nın tropikal olan, Hawaii olan e, rolonu. Rexona'nın şeftalisi var. Yani ne kokusunu beğendim ne o beyaz kalıntı. Çok özür dilerim. Beyaz kalıntıyı beğendim. Hiç anlaşamadık kendisiyle. Ee, Rival de Loop'un Young serisinden bu sanırım mangoluydu. Bozuldu. Kullanamadım bunu. Flormar'ın siyah ojesi var. Bitti. Yenisini aldım hemen. Bunlar da kuruyan rimeller. Ve biten var bir tane sanırım. Bu kurudu. Scandalize'ın e, turuncusu. Şu an kullandığım bu. Scandalize bu bitti zaten. Yenisini aldım. Yenisini kullanıyorum. Bir de Maybelline'in <clears throat> Falsies maskarası. Bunu da çok seviyorum. Yenisini almadım ama.